Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o yapımı oldukça basit banyo lifi yapacağız. Hakikaten gerçekten çok basit. Şu üzerindeki e, gördüğümüz detaylar, bunlara fıstık diyoruz. Fıstıkları yapmakla işe koyulacağız. Kullandığım ip bebe yünü, bebe orlonu da diyebilirsiniz veya lif ipi de diyebilirsiniz. Bu şekilde hemen dilerseniz yapılışına geçelim. Öncelikle hemen üç zincir at, üç zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki ve üç. Tığımıza ipimizi genişletiyoruz. bir santim kadar boyunu genişletiyoruz. Başını alıyoruz ve ortadaki zincire batıyoruz. Battıktan sonra boyunu bu şekilde hepsini aynı boya gelecek şekilde olmasını sağlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç. üç tane aldıktan sonra arkadaşlar elimizi, baş parmağımızı ve orta parmağımızı şu ipi, buradan gelen ipi kavrayacak şekilde bu şekilde tutuyoruz. Bu size çok oldukça kolaylık sağlayacak. Sonra çekiyoruz. Tamamını birden çekeceğiz. Çekiyorum. Çektikten sonra şuradaki ipimiz var ya, bunu alıyoruz. Bununla sabitliyoruz fıstığımızı. Sabitledik ve bir zincir çektik. Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Başını genişlettik bir santim kadar. Buradaki araya batıyoruz. üç kere aynı boyda olacak şekilde bir, iki, üç. Ve yine elimizi tutuyoruz. İki parmağımızı, orta ve baş parmağımızı. Burası çok önemli. Düzgün olması açısından ve kolaylık açısından çektik. Bakın. Tekrar alıyorum, oradan görünüyor zaten. Çektim, sabitledim. Bakın ne kadar düzgün oluyor. Ve bir zincir çektim. Tekrar aldım. Batıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar elime koyuyorum. Çekiyorum. Bakın hiç takılmıyor. Tığım hiç takılmıyor bu yöntemle. Harika bir yöntem. Evet. Tekrar bir, iki, üç. Elimizi koyuyoruz. Tut, çekiyoruz. Bakın nasıl hızlı oluyor. dört oldu. Ben altılı yapacağım.
Bir zincir çektik. Çekmedik mi? Çektik galiba. Evet, şimdi çektik. Evet, yine başını alıyoruz. bir, iki, üç fıstık yapıyoruz. Parmağımızı koyup sabitliyoruz ve çekiyoruz. Bir zincir. iki, dört, beş, altı olsun. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. beş tane yaparsanız bunun boyu bu kadar olur. altı tane yaparsanız, on altı tane yaparsanız o, o şekilde. Yani boy kaç fıstık var o kadar. Alıyoruz. bir, iki, üç. Evet, elimi parmağımı koydum. Çektim tümünü. Sabitliyorum ve bir zincir. iki, dört, altı oldu. Şimdi uzunluğumuz altı fıstık kadar olacak. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bundan sonra altıdan sonraki yapacaklarım üst sıra için. bir, iki, üç. İlk sırada arkadaşlar fıstığımızı kapatıyoruz. Yine aynı yöntem. Kilitleme. Kilitledik, kapattık. Bir zincir çektik. Yine fıstığımı alıyorum. bir, iki, üç. Bu sefer kapatmıyorum arkadaşlar. Yani sekizinci fıstık olmuş oluyor. Kapatmıyorum. Başını doluyorum. Tekrar ne yapıyorum? bir, iki, üç fıstık sayıyorum. bir, iki, üç. üç fıstığın sonundaki boşluğa batıyorum. Yani şuraya. Şu gösterdiğim bu kısma batıyorum. Evet, yani şuraya. bir, iki, üç. Şuraya batıyorum. bir, yine üç kere. bir, iki, üç. Şimdi ne oldu arkadaşlar? İki tane fıstığımız yan yana oldu. Yine elimizi koyuyoruz. Baş parmağımızı ve orta parmağımızı tutuyoruz ve iki fıstığı birden çekiyoruz. Sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın işte amacımız bizim buydu. Dörtlü dolguyu oluşturduk. Dörtlü kutucuğu oluşturduk. Şimdi tekrar başını aldım. Yine üç kere batarak Fıstık oluşturdum. Kapatmadım. Kapatmıyorum. Başını aldım. üç tane fıstık sayıyorum. Tığımdaki de dahil. bir, iki, üç. Şu kadar. bir, iki, üç. Tığın sonundaki, üçün sonundaki, bir, iki, üçün sonundaki araya batıyorum. bir, iki, üç. Elimi tutuyor, koyuyorum ve ne oldu? iki fıstık yan yana. Bunların hepsini birlikte çekiyorum ve sabitliyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi iki tane yan yana oluşmuş oldu fıstıklarımız. Tekrar başını alıyorum. bir, iki, üçlü fıstık yapıyorum. Yine üç sayıyorum. bir, iki, üç. üç fıstığın sonundaki araya batıyorum. Yine fıstık yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar elimi koyuyorum, çekiyorum. Sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç. Yine üç fıstık sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü fıstıktan sonra araya batıyorum. Elimi koyuyorum. İki fıstığı birden çektiriyorum. Kilitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar son bir, iki, üç. Yine üç fıstık sayıyorum. bir, iki, üçüncü zaten son. Buraya batıyorum. Takıldı. Şöyle yapayım.
bir, iki ve üç. Elimi tutuyorum, çekiyorum ve kapatıyorum. Zincirimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde işlem iki, ikinci sıra işlemi de tamamlanmış oldu. Şimdi arkaya dönüyorum. Yine nasıl başlıyorduk? Aynı mantık. İlk fıstığımızı yaptıktan sonra kapatacağız. bir, iki, üç. Her zaman ilk fıstığımızda başlarken bir de köşelerde olacak bu. Kapatacağız. Kapattık. Zincirimizle sabitledik. Tekrar ikinci fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. Evet, fıstığımızı kapatmıyoruz. Yine üç fıstık sayıyoruz. bir, iki, üç. Başını alıyorum. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde. Evet. Yine başını alıyorum. Bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Yine üç fıstık sayıyorum. bir, iki, üç fıstık arkadaşlar. üç fıstığın sonundaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Kapatıyorum ikisini birlikte. Evet. Yine bir, iki, üç. Başını alıyorum yine. üç fıstık sayıyorum. bir, iki, üç. üç fıstığın sonundaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç kere çekiyorum. Elimi tutuyorum ve sabitliyorum. Zincir çekiyorum. Tekrar başını alıyorum. İlmeğimi genişletiyorum. üç kere batıyorum. iki, üç. Başını alıyorum. üç fıstık sayıyorum. üç fıstığın sonundaki bir, iki, üç boşluğa araya batıyorum. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok basit. Elimizi tutup çekiyoruz.
Ve sabitliyoruz zincirimizle. Aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. Yine bir, bir, iki, üç. üçün son üç tane sonundakini battık. Çekiyorum. Sabitliyorum. Zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç. bir, iki, üç tane sayıyorum. bir, iki, üç. Şöyle yaptığınız zaman evet, üç fıstığın son üç fıstıktan sonraki araya batıyorum. bir, iki, üç. Birlikte çekiyorum. Sabitliyorum ve kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamlanmış oldu. Bunu bu şekilde ister kare, bu, bu altı tane ve altı alt aşağıda altı tane yapmıştık. Yukarıya da altı sıra yaptığınız zaman kare yapabilirsiniz veya dikdörtgen yapabilirsiniz. Ben şimdi koparacağım ipimi. Diğer renge nasıl geçilir onu göstereceğim size. Herhangi bir yerinden başlayabiliriz. Yani illa da bitiş yerinden değil. Ben köşeden başlamayı tercih ediyorum. Köşeden başlayacağım. Yine aradaki boşluğumuza batıyoruz. İpimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Sabitledik. Şimdi fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. Kuralımız neydi ilk başlarken arkadaşlar? İlk fıstık her zaman kapatılıyordu. Kapattık ve bir zincir. Evet. Tekrar ikinci fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. Kapatıyorum. Pardon. Kapatma, kapatmıyorum. Pardon. İkinci fıstığımızı da yaptık. Başını alıyoruz tekrar. Yine üç fıstık sayıyoruz. bir, iki, üç. Bakın. bir, iki, üç. Üçüncü fıstığın sonundaki araya batıyoruz. Bakın battığımız yerde bir, iki, üç, dörtlü bir Ee, dört, dörtlü çiçek oluşuyor. Dörtlü yaprak diyelim. Dörtlü çiçek. Bir, iki, üç. Dördüncüyü de bu şekilde bir, iki, üç. Dördüncü de bu olmuş oluyor. Bu şekilde kapatıyoruz. Elimizi parmağımızı tutup kapatıyoruz. Sabitliyoruz. Zincirimizi de çekiyoruz. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar bir, iki, üç. Yine üç tane bir, iki, üç fıstık sayıyoruz. Batıyoruz üç fıstığın sonundaki araya. İkisini birlikte, iki fıstığı birlikte çekiyoruz. Sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Yine olay bu şekilde oluyor arkadaşlar. iki, üç. Yine bir, iki, üç sayıyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde. İpe geçişimiz bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, sanırım anlaşıldı.